Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar. YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz. TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz ve şimdi size iyi eğlenceler.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki gözyaşına ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım.
Belki uyanırız bir sahilde, vurunca. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, damla gözyaşına ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım.
En basit tabirle vurunca aşk sanki. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki kalp.
ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Ki hiç üzülmemiş, kırılıp söylenmemiş, sanki hiç sevmemiş gibiyim. Tatlı bir rüzgar gibi esersin bahar gelir. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat Ellerini sakince anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki olsa ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki.
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.